Them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us.
Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz video ve kanalıma hoş geldiniz. Az önce şuradan iki tane kuş aşağı doğru uçtu. O yüzden oraya doğru baktım. Ben Defne. <laughs> Hadi canım. Bugün sizlerle birlikte vlog çekeceğim. Alışveriş vlog gibi bir şey. Ama bugün alışveriş yapmayacağım. Yani şöyle Kayseri Forma alışveriş merkezine gideceğiz. Babama telefon bakacağız. Babamın telefonu bayağı bir eskidi. Telefon bakacağız. Ben kendi telefonumun kırılmaz ekranını kırdığım için sökmüştüm. <laughs> Ona bir tane daha yenisini taktıracağım. Sonrasında mağazalara bakacağım. Hamburger yiyeceğiz. Bugün çok güzel şeyler olacak. Saçımı da yaptım. Aslında bunları saçımı yaparken, makyajımı yaparken, güneş geri gel çok güzel duruyordum. Tamam bu iyi. Buralarım görünmüyor ama göz <laughs> geri gel. Siz de görün. Siz de görün. Devam edebiliriz. Kıyafetimi giyerken falan çok güzel geçişli falan videolar çekmiştim. Editlemiştim de. Sonra video varmaya başladı. Affedersiniz. Ben de sildim. Şimdi yenisini çekiyorum. Evet. Çok güzel, çok komik şeyler söylemiştim. Çok güzel olaylar yaşanmıştı ama hepsi de gitti dediğim gibi. Bu arada ben videomu, son 2-3 videomu bir değişik bir şey yapıyorum. Bu çok güzel duruyor arkadaşlar. Wow. Size göstermek istiyorum. Bulutlara bakın arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Bundan hemen bir fotoğraf. Hemen balkona çıkalım. Umarım çıkıyordur bulutlarda. Bir dakika. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi gidelim. Umarım kendim de çıkıyorumdur. Çok güzel fotoğraflar çektim.
Evet, devam edebiliriz. Şimdi gitmeyi bekliyorum. Forma gideceğiz. Ne diyordum ben ya? <laughs> Son 2-3 videomda değişik bir şeyler yapıyorum. Bunu fark ettiyseniz yorumlara yazın. Size ufak sürprizlerim olacak. İlk yoruma yazan takipçimle, takipçim demek istiyorum. <laughs> Takipçimle iletişime geçeceğiz. Son 2-3 videoları ne yaptığımı, videolarıma ne yaptığımı, videonun ayarlarıyla oynuyorum. Bir şeyler yapıyorum. <laughs> Fark eden varsa yorumlara yazsın. Tamam mı? Yorumları da açtık artık. Yorum yapın lütfen. Bir de videolarımı neden beğenmiyorsunuz? En son masanın altında 24 saat geçirme challenge videoma 7 like gelirse sürpriz bir yerde gizlice kalma videosu çekecektim. 7 like gelmedi. Bir like geldi. <laughs> O da benden. Yani lütfen arkadaşlar. Burada makyajım nasıl olmuş? He, iyi. Burada bok gibi. Her neyse, o zaman videoya geçelim mi? Aşiret geliyor. Instagram sayfamı merak eden varsa burada. <laughs> İlk defa bu şeyde videoda Instagram sayfamı açıklıyorum. Çek. Aa, çok güzel duruyorum ya. Ben bu görüntüye bayıldım. Şu an kendi şuraya odaklandım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Göremiyorsunuzdur. Tam buraya odaklandım. <laughs> Garip duruyor. Evet arkadaşlar, ben yine kombin değiştirdim. Çünkü onu hemen <laughs> hemen de ben sevmedik. Bu sefer de farklı bir şey giydim. Saçımı da açtım çünkü çok değişik duruyordu. Aa, bu sefer de arkası değişik duruyor ama yapacak bir şey yok. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yola çıktık. Gidiyoruz. Oh, sonunda güzel görünebildiğim bir açı bulabildim arkadaşlar ya. Evde, bizim evde bir şey var gerçekten. Dışarıda çok güzel görünüyorum. Evde affedersiniz bir şey gibi görünüyorum. Her neyse. O zaman ben Mevsu diyorum. Hala forma gidince çekime başlayayım. Bence Mevsu'da MediaMarkt yok. O yüzden forma gidiyoruz. Yoksa forma değil de Mevsu'ya gitmek bence daha iyi. Alışveriş için Mevsu'da. Bak, kırtasiye alışverişlerini Mevsu'dan yaparım. Formdan teknolojik aletler alışverişini yaparım. Kıyafet alışverişi de güzel olur. Formda da güzel. Kayseri Park'tan her türlü alışverişimi yaparım arkadaşlar. Çünkü Kayseri Park gerçekten çok güzel. Kayseri Park'ta da MediaMarkt yok diye biliyorum. Ondan sonra Kumsmall açıldı. Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük Karma AVM'si. Oraya daha hiç gitmedim. Kayseri'de Zara, işte Pull&Bear falan yok. Yani başka bir marka daha vardı. Bershka falan yok. Umarım <laughs> Karma AVM'de yani Kumsmall'da vardır. Yani Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük AVM'si dediğine göre orada o dediğim saydığım markalar vardır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Oy. Araba sallanıyor dışarıdaki rüzgardan. Şimdi başka bir yere uğradık. Buradan sonra bir yere uğrayacağız mı? Uğramayacağız. Buradan sonra forma geçeceğiz diye biliyorum. Ne yapıyorsun?
Tablet oynuyorum, like atın.
Like atın. Like atın.
Like.
Like.
Like atın.
Like atın. Evet arkadaşlar. Ay çok rüzgar var. Araba sallanıyor. Korkuyorum. <laughs> Vergi dairesine geldik sanırım. Burası vergi dairesiymiş. Annem bir şeyler bir şeyler yapacakmış burada. Sıra bekliyoruz. Daha doğrusu annem sıra bekliyor.
Abla.
Burada bir sürü araba var. Otopark bulamadık. Yarım saat, bir saat buradayız arabada.
Adamlar kendi adamını buldu lan.
Bir dakika. Biz arabada yarım saat, bir saat bekleyeceğiz mecbur arkadaşlar. Telefonla da oynamak istemiyorum. Şarjı 62 bitecek diye korkuyorum. Çünkü size video çekemem o zaman. Şarjı bitmesin telefonun. O yüzden böyle sıkıcı sıkıcı bekliyorum. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, o videoyu çektiğimde saat 14.50 idi. Şimdi 15.11 oldu. Şarjım 57 ve bu çektiğim videoyu editliyorum bir yandan da beklerken. Şimdi bunu da editleyeceğim. Gerçekten çok canım sıkıldı artık. Acıktım. Of arkadaşlar ya. Keşke bu vergi dairesi işini sona bıraksaydık anne ya. Her neyse arkadaşlar. Son gelişmeleri haberdar edeceğim daha size. Görüşmek üzere. Daha annemin önünde 9-10 kişi varmış. Evet arkadaşlar, şu anda da ufak bir yere uğradık. Market gibi bir yer. Buradan sonra gidecekmişiz. Ben bir yer daha yok sanıyordum. Varmış. Şimdi gidiyoruz. Gitmiyoruz aslında daha.
Bam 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 bam.
Sus. Zaten şarjım az. Zaten açım. Valla ben alışveriş merkezinde yürüyecek halim kalmadı. Açım. Orada yemek de yiyemeyiz. Ne yapacağız? Aç aç dayanacağız. <laughs> Arkadaşlar kardeşim dudağına bakın şimdi. Yap az önceki gibi. Bakın. Biraz öne gel. Ya o tarafa değil, burada. <laughs> Daha geliyor. <laughs> Dur tutacağım. Bak geldikçe gelen bir dur. <laughs> Bir daha getir.
<laughs> Şu Simpsonlardaki adamlar var ya şu. Dur, bulabilirsem resmi şuraya bırakırım. Simpsonlardaki adamlara benziyor. Bak normalde, normal dur bakayım. Normalde nasıl duruyorsun? Gülme. Bak dudağı zaten önde. Daha çektikçe. Oha. <laughs> Arkadaşlar şu anda formda değiliz. Bir sus, bir sus. <laughs> İnsanlar geçiyor. Formda değiliz şu an. Başka bir yerdeyiz. Buraya gel. Burası İpek Saray arkadaşlar.
Like atın demiyor muyuz? Like atın demiyor muyuz?
Tamam. Utanıyorum, burada çekemeyeceğim. Çünkü formda olsa insanlar bakmaz. Çünkü formda işte nasıl desem form etik bir yer, bakmıyorlar. Ama <laughs> burası garip. İlk defa geldim de buraya, o yüzden. Video çeken birini görünce hemen bakıyorlar burada. Evet, şimdi arkadaşlar hamburger almaya geldik. Forma gitmedik. Onun yerine İpek Saray'a gittik. Ve ben orayı hiç sevmedim. Bundan sonra gider miyim? Gitmem. Çünkü küçücük bir yer. Form gibi, Kayseri Park gibi değil. Sevmedim. Bizim de değil. Şimdi hamburger alacağız. Geçen sefer barbekü sos <laughs> istemiştim ama barbekü sostan nefret ettim. Plastik gibi bir tadı var. O yüzden barbekü sos almayacağım. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. <laughs> Burada arkadaşlar özür dilerim, bu video olmadı çünkü bu videoyu sadece sırf sizi videosuz bırakmamak için atıyorum yani, o yüzden. Siz yine de like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.